Ekonomik büyüme olgusu, iktisatçıların her dönemde en çok tartıştığı konular arasında olduğu gibi günümüzde de hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ülkelerin üzerinde durduğu en önemli sosyal ve ekonomik konulardan biridir. Ekonomik büyüme, üretilen mal ve hizmet kapasitesinde meydana gelen artıştır. Yani bir ülkenin ekonomik büyümesi, fert başına gayri safi yurt içi hasılasının sürekli olarak artması anlamına gelmektedir. Gayri safi yurt içi hasıla, bir ülke sınırları içerisinde belli bir zaman içinde üretilen tüm nihai mal ve hizmetlerin para birimi cinsinden değeridir. Bir ülkede ekonomik büyümenin ne oranda meydana geldiğini belirleyebilmek için ortalama büyüme hızı ile yıllık büyüme hızı hesaplanmaktadır. Ortalama büyüme hızı belli bir zaman dilimi içinde reel gayri safi yurt içi hasılada meydana gelen artışı ölçmektedir. Diyelim ki bir ülkenin bir yıllık gayri safi yurt içi hasılası 100 milyar lira ve gelecek sene bu rakam 125 milyar dolara çıkıyor. Bu durumda %25'lik bir ekonomik büyümeden bahsedilebilir. Fakat diğer yandan gayri safi yurt içi hasıla 75 milyar lirada kalırsa bu durumda ekonomik büyüme eksi %25 olarak gerçekleşmiştir deriz. Ekonomide bir daralma gerçekleşmiş olsa da bu yine de büyüme tabiriyle açıklanır. Bu programda kullanılacak anahtar kavramlar ekonomik büyüme, ekonomik kalkınma, faktör arzı, teknolojik gelişme, dış ticaret haddi ve yoksullaştıran büyümedir. Bu programı izledikten sonra ekonomik büyümenin başlıca kaynakları nelerdir? Yansız büyüme, ticaret artışı yönlü büyüme ve ticaret azaltıcı yönlü büyüme neyi ifade eder? Teknolojik gelişme nedir? Yansız, sermaye kullanan ve emek kullanan teknoloji gelişme ne demektir? Büyüme bir ülkeyi yoksullaştırabilir mi sorularına cevap bulabileceksiniz.
Ülkenin faktör stoğu zaman içinde değişir. Tasarrufların ve ona bağlı olarak yatırımların artması sermaye stoğunu büyütür. Doğal nüfus artışı ve dış göçler de iş gücü arzını çoğaltır. Emeğin sayıca artması kadar eğitim, öğretim ve sağlık hizmetleriyle niteliğinin yükselmesi de önemlidir. Arzı sabit kabul edilen faktör doğal kaynaklardır. Ancak deniz ve göllerin doldurulması, bataklıkların kurutulması, sulama olanaklarının yaygınlaştırılması ve yeni maden yataklarının keşfedilmesi gibi yollarla bu kaynaklar da bir ölçüde arttırılabilmektedir. Emek ve sermayenin aynı oranda büyümesi durumunda ekonominin sermaye-emek oranı başlangıçtaki ile aynı kalır ve üretim olanakları eğrisiyle şeklini koruyarak yalnızca dışarıya doğru hareket eder.
Ticaret arttırıcı yönlü büyüme, iki ülkeli, iki mallı standart dış ticaret modelleri üzerinde ekonomik büyüme ile dış ticaret arasındaki ilişkilerin incelenmesinde ortaya çıkan bir sonuçtur. Büyüme, faktör artışlarının veya teknolojideki gelişmenin bir sonucu olabilir. Normal olarak büyüme, büyüyen ülkenin ekonomik refahını arttıran bir olaydır. Bununla birlikte belirli koşullar altında büyüme, ticaret hadlerini ülke aleyhine değiştirebilir. Bu ise ticaret hadlerindeki bozulma sonucu ortaya çıkan gelir artışlarının bir kısmının karşı ülkeye aktarılması dolayısıyla refah artışında düşüş olması anlamına gelir. Böyle bir durum örneğin ticareti artırıcı yönlü büyüme durumunda ortaya çıkar. Ticareti artırıcı yönlü büyüme, gerek üretim gerekse tüketim etkileri dikkate alındığında büyümeden sonra ülkenin ihraç edebileceği mal arzının ve ithal etmek istediği mal miktarının artması demektir. Bir başka deyişle dış ticaret üçgeninin büyümesi veya dışa bağımlılığının artması olayıdır. İki ülkeli modelde karşı ülkede bir büyüme olmaması veya büyüyen ülkenin büyük bir ülke olması koşulları altında ticareti artırıcı yönlü büyüme ticaret hadlerini ülke aleyhine çevirir ve bu kanaldan bir refah kaybına yol açar. Oysa ihraç mallarının arzını ve ithal mallarının talebini azaltan bir büyüme, yani dış ticaret üçgenini daraltan ve dışa bağımlılığı küçülten bir büyüme buna ters sonuçlar doğurur. Bu tür büyümeye ticareti azaltıcı yönlü büyüme adı verilir. Ülkenin faktör stoğundaki artış, ülkedeki kıt olan faktörün daha hızlı büyümesi biçimde gerçekleşiyorsa ticarete karşıt yönlü bir büyüme söz konusudur. Emeğin bol olduğu bir ülkede sermayenin emeğe göre daha büyük oranda artması buna örnek olarak verilebilir. İki ülkeli ve iki mallı soyut uluslararası ticaret teorisi analizleriyle geliştirilen bir teoridir. Ülkelerde iki endüstri ve iki üretim faktörü bulunsun. Endüstriler ihraç edilebilir mal endüstrisi ile ithal edilebilir mal endüstrileri, faktörlerde emek ve sermaye olsun. Bu durumda emek ve sermaye faktörlerinden birinin arzı artarken diğerinin arzı sabit kalıyorsa, artan faktörü yoğun olarak kullanan endüstride üretim mutlak olarak artar, diğerinde de azalır. Diyelim ki ihraç edilebilir mal endüstrisi emek yoğun, ithal edilebilir mal endüstrisi sermaye yoğundur ve emek faktörü artarken sermaye sabit kalmaktadır. Böylece artan emek, emek yoğun ihracat endüstrisinde kullanılacaktır. Fakat bu sektörde bir miktarda sermayeye ihtiyaç vardır. Sermaye artmadığı için gereken miktar ithal ikamesi endüstrisinden çekilecektir. Dolayısıyla sonuçta ihraç edilebilir malların arzı artacak, ithal edilebilir malların arzı ise mutlak olarak azalacaktır. Rybczynski teoremi dış ticaret ile ekonomik büyüme arasındaki ilişkilerin analizinde ele alınan özel bir durumdur. Üretim faktörlerindeki artışlar üretimde çeşitli biçimlerde genişlemeye yol açarak talep etkileriyle birlikte ticaret hadlerini değiştirir.
Teknolojik gelişmenin ortaya çıktığı sanayileşmiş ülkelerde emek kıt ve pahalı, sermaye bol ve ucuz bir faktör olduğu için araştırma ve geliştirme faaliyetlerinin hedefi üretimde emek yerine sermaye ikamesine olanak verecek yeniliklerin icat edilmesidir. Bu görüşe uyarılmış teknolojik gelişme tezi de denmektedir. Teknolojik gelişme yeni bir üretim yöntemi veya yeni bir mal icat edilmesi şeklinde kendini gösterir. Başka bir deyişle ya piyasada mevcut mallar daha etkin yöntemlerle üretilir ya da tümüyle farklı nitelikte yeni mallar ortaya çıkartılır. Sapmasız yani yansız yenilikler emek ve sermayenin marjinal verimliliğini aynı oranda arttırır. Bunlar bir birim mal için gereken emek ve sermaye miktarlarını azaltarak iki faktörden aynı oranda tasarruf sağlar. Dış ticaret hadlerindeki bozulmaya bağlı olarak ekonomik büyüme ülke refahını arttırmak yerine azaltıcı etki edebilir. Ekonomik büyümenin dış ticaret hadlerini bozması nedeniyle ülkenin zarara uğratılmasını ilk olarak Edgeworth incelemiştir. 1958 yılında teorik olarak Jagdish Bhagwati tarafından geliştirilen yoksullaştıran büyüme teorisine göre dış ticaret haddindeki artış, üretimi arttırmasına rağmen belli bir ölçüde refah kaybına neden olmuştur. Büyüme ile beraber o ülkenin ihracatına söz konusu olan malın arz artışı o malın fiyatını düşürerek ülkenin aleyhine bir dış ticaret dengesi oluşturacaktır. Bir başka gerekçe ise artan üretim miktarı ya da arttırılmak istenen üretim için daha fazla kaynak tahsisi gerektirecektir. Bu üretim faktörlerinin bir kısmını da dışarıdan karşılayarak yani ithal ederek elde ediyorsa o ülke zamanla dış ticaret haddinin bozulduğunu fark edecektir. Bir dönem fazla veren dış ticaret artık açık vermeye başlayarak uzun vadede gelir kaybına yol açacaktır. Genelde gelişmekte olan ülkelerde görülen yoksullaştıran büyüme, ani devlet politikaları ile giderilebilecek bir durumdur. Gümrük vergilerinin artırılması ve söz konusu malın ihraç oranını azaltarak müdahale edilebilir. Çoğu az gelişmiş ülke, büyük ülke olma niteliğine sahip değildir. Bununla birlikte bazı az gelişmiş ülkeler, özellikle belirli ilkel ürünlerin dünya fiyatlarını etkileyebilecek boyutlarda önemli birer satıcı durumundadır. Dolayısıyla bu malların ihracatı ile ilgili olarak şu gibi gözlemler yapılabilir. İlkel tarımsal malların üretimindeki artış, ticaret hadlerinde bozulmaya neden olabilir. Büyümenin doğuracağı nihai mal talebinin ürün gruplarına göre farklılık göstereceği gözden kaçırılmamalıdır. Az gelişmiş ülkelerin kalkınması için ithalat kapasitesinin büyük önemi vardır.
Ekonomik büyüme, ülkenin üretim olanaklarının dışa doğru genişlemesiyle temsil edilebilir. Büyümenin iki kaynağından birisi faktör arzındaki artış, diğeri de teknolojik gelişmedir. Emek ve sermaye faktörlerinin aynı oranda artması durumunda yansız ekonomik büyüme söz konusudur ve üretim olanakları eğrisi ilk şeklinde paralel olarak dışa doğru genişler. Üretimde yansız bir büyüme ortaya çıkarken Tüketim etkisinin de yansız olması durumunda dış ticaret hacmi sabit bir oranda genişler. Buna yansız veya sapmasız büyüme adı verilir. Faktör artışı dolayısıyla üretimi hızla artan malın ülkenin ithal edilebilir malı olması durumunda büyüme, dış ticareti azaltıcı yönlüdür. Teknolojik gelişme yeni bir mal veya üretim yöntemi icat edilmesidir ve geometrik olarak eş ürün eğrisinin geriye doğru kayması ile gösterilebilir. Ekonomik büyüme normal olarak kişi başına düşen geliri arttırarak ülkenin refahını yükseltici etki doğurur. Bununla birlikte özellikle ticareti arttıran büyüme durumunda dış ticaret hadleri ülke aleyhine dönebilir ve büyümenin refah etkileri kısmen dış ticaret ortaklarına aktarılır. Bazen dış ticaret hadlerindeki büyüme ticaret hadlerini o denli bozabilir ki ülkenin refahı büyümeden önceki düzeyin altına düşebilir. Buna yoksullaştıran büyüme adı verilmektedir. Bu programda ekonomik büyümenin başlıca kaynakları nelerdir? Yansız büyüme, ticaret artışı yönlü büyüme ve ticaret azaltıcı yönlü büyüme neyi ifade eder? Teknolojik gelişme nedir? Yansız, sermaye kullanan ve emek kullanan teknoloji gelişme ne demektir? Büyüme bir ülkeyi yoksullaştırabilir mi sorularına cevap verildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Uluslararası İktisat Teorisi ders kitabının 4. ünitesinde yer almaktadır.